Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu görmüş olduğumuz çiçekli tokamın yapılış videosunu paylaşacağım. Bakın bu şekilde ben e, kenarı sade olarak da şöyle e, düşündüm. Bunu buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle biraz yukarı. Bunu da buraya sabitleyeceğim. E, şöyle de bir çalışma yaptım arkadaşlar. Ama e, bunu biraz daha abartılı buldum açıkçası. Şöyle yaptığımızda bakın şöyle isterseniz e, şu kenarlarını da böyle fırfırlı yapabilirsiniz. Onun da tarifini veririm size. Zaten çok basit şu kenarın fırfırı da yapılması. Şöyle şu şekilde bakın. Şöyle yapıştırdığımızda bunu şuraya şöyle bu şekilde olacak. Ama bana göre şu sade olan daha hoş duruyor gibi geldi arkadaşlar. İkisinden de yapabilirsiniz istediğiniz şekilde. Bakın buradaki bunun taç yapraklarını farklı yaptım. Buradakininkini farklı yaptım. Bu çiçeğiminkini. Şu daha hoş duruyor arkadaşlar, sarı olan. Bunu göstereceğim ama bunu da e, yaprak yaptığımız teknikle yapmıştım arkadaşlar. Onu da e, toka yapan arkadaşlar biliyor zaten. O şekilde yapabilirsiniz. Evet, şimdi çiçeğimizle başlıyoruz arkadaşlar. Sihirli halka yapıyoruz. İçerisine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sihirli halkamızı çekiyoruz. İlk yaptığımıza batıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Benim ipim açık bir mavi ip arkadaşlar. İstediğiniz renkte başlayabilirsiniz. Şimdi altı tane yaptığımız sık iğnemizin tepesine çift batarak her birine on ikiye çıkaracağız arkadaşlar. Evet, şöyle her birine çift batıyoruz. Çift sık iğne ve sonuncuyu yapıyorum. on bir ve on iki. İlkine batıyorum. İlmek kaydırma yapıp bir zincir çekiyorum. Şimdi aynı noktaya tekrar bir sık iğne yapıyorum. Burada da arkadaşlar bir tek bir çift olarak yapıyoruz. Tekimi yapmıştım. Çift yapıyorum. Tek yapıyorum. Sonra çift yapıyorum. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift.
Evet, sonuncu tek ve çiftimi yapacağım. Evet, sonuncuyu yaptım arkadaşlar. Şimdi hiçbir arttırma eksiltme yapmadan arkadaşlar buradaki sık iğnelerimizi dört sıra düz bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. dört sıra ör, örüp geliyoruz. Evet, dört sıra düz bir şekilde ördük arkadaşlar. Bakın bu şekilde oldu. Kıvrıldı zaten. Şimdi dört tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. İpimizi sabitlediğimiz yerden başlayarak bu şekilde yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bir sonraki sık iğnemin tepesine batıp ve kapatıyorum. dört tane zincir çekiyorum. Bir sonraki sık iğnemin tepesinden batıp kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Şuradaki çiçeklerimizin bakın kıvrı, kıvrılış şeyi bu arkadaşlar. dört tane zincir çekiyorum. Yandaki sık iğnenin tepesine batıp kapatıyorum. dört zincir çektim. Yan tarafa geçiyorum ve kapatıyorum. bir, iki, üç, dört. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört. Yan tarafta kapatıyorum. iki, üç, dört. Tığ numaranızı da siz ipinizin kalınlığına göre ayarlarsınız arkadaşlar. iki, üç, dört. Normalde hani eliniz sık veya geniş olduğunu siz daha iyi bilirsiniz. Zaten toka yapan arkadaşlarımız biliyor hangi tığ hangi ipte kullanıldığını. Evet, burayı komple yapacağım arkadaşlar. Kamera arkasında yapmayacağım. Şöyle bitmek üzere zaten. bir, iki, üç, dört. Evet, bir, iki, üç, dört. Ben altı santim çıt çıt kullandım arkadaşlar. beş santime de isterseniz yapabilirsiniz. Veya farklı e, şekilde de kullanabilirsiniz bu çiçeğimizi. iki, üç, dört farklı yerlerde. Ve sonuncuyu yapıyorum. Evet, bir zincir çekiyorum. İpimi kestim arkadaşlar. Çiçeğimin kıvrılış şekli bitti. Şimdi bu ipimi arkaya alacağım. Şuradan Evet. Şuradan ilmeklerin arasından ipimizi aşağı doğru indirelim arkadaşlar. Evet. Bakın bu şekilde. Şu şekilde şöyle yaptığımız bir zemine de bunu bakın kullanabilirsiniz arkadaşlar şu şekilde. Bunun kenarları da aynı yöntemle yapıldı. E, bu çiçeğimizin üstü gibi. Burada üç zincir çekip e, kapatmıştım arkadaşlar. Şöyle bu dikildiği zaman e, bunun arkasında şu an toka yok. Dikildiği zaman çok güzel duracaktır. Bakın bu şekilde de güzel duruyor. Şöyle. Şu ipimizi şöyle düzeltelim. Evet. İster böyle, ister şu şekilde. Böyle de güzel duruyor. O şekilde de güzel duruyor arkadaşlar. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bakın. Şöyle. Şöyle yanında durabilir. Dik de olabilir. Şimdi istediğiniz tonda yeşil ip kullanabilirsiniz. Yaptığınız çiçeğin rengine uygun. Şimdi buradaki zincir çekeceğim arkadaşlar dokuz tane. Şuradaki mesafeyi biraz uzun bırakalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. sekizinciye sık iğne yapıyorum. bir, yanına geçiyorum. iki, sık iğne. Üçüncü sık iğne yan tarafa geçtim ve dördüncü sık iğne yan tarafa geçtim. dört tane sık iğne yaptım burada. sekiz tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bu sık iğnemiz, e, dördüncü sık iğnemizin tepesine şuraya batıyorum arkadaşlar. Başını almadım ve buraya kapatıyorum bunu. Bu yaprağımız olacak arkadaşlar. Sonra sık iğnelerimi yapmaya zincirimden devam ediyorum. bir, yan tarafa geçtim. iki, yan tarafa geçtim. üç, yan tarafa geçtim. dört. Bir zincir çekiyorum ve ipimi koparıyorum. Biraz uzun kesiyorum. Şöyle. Şimdi daha e, ince uçlu bir tığ alalım. Çünkü şuradan e, sihirli halkamızı da çok fazla sıkmazsak buradan geçişimiz kolay olur. Şuradan bu iki ipimizi çiçeğimizin ortasından içten çıktık. Bu iki ipimizi çiçeğin ortasından içeriye çekiyoruz. Ve burada şöyle geriye doğru açalım çiçeğimizi. Bunu burada bağlıyorum arkadaşlar.
Evet. İki kere bağladım. Ve ipimi kesiyorum. Şöyle. Bu sihirli halkamı da şimdi iyice sıkabilirim arkadaşlar. Burada sıkıp düğümlüyorum. Öncesinde sıkmadım çok fazla ve düğümlemedim. Evet. Evet, bu ipimi de kesebilirim. Evet, bu şekilde bakın çiçeğimizin sapı da oluştu. Şu şekilde. Ay, düşürdüm. Evet. Bakın bu şekilde. Şimdi şuradaki taç yapraklarını yapacağız arkadaşlar. Bunun içinde iğnemize yeşil ipimizi takalım. Şöyle kısa bir yeşil ip takalım. Zaten çok fazla ip kullanmayacağız. Buradan ipimizi düğümleyelim. Ve şöyle şu alt kısımdan içten geçiriyorum iğnemi. Şuradan ortadan çıkacağım arkadaşlar. Şu sapımızın olduğu kısım var. Şuradan çıkalım içten. Ama geçiremedim iğnemi. Evet. Buradan geçirdim. Şöyle çiçeğimi düzlüyorum. Yapraklarımı, taç yapraklarının yapacağı yeri. Ortadaki yaprağımız şöyle uzun olacak biraz arkadaşlar yanındakilerden. Şöyle bakın bu e, birinci sıramızdı. iki, üç, dört. Dördüncü sırada ortaya batıyorum. Hani e, belirli bir yer söylemiyorum. Siz e, görünüşüne göre yaparsınız. Dördüncü yere battım arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi bu ortadaydı ya arkadaşlar. Bunun yan tarafına batacağız şimdiki. Evet, şuradan yandan çıktım ben. Bunu bakın bir, iki, üç, dördüncü sıraya yapmıştık. Bunu da üçüncü sıraya şöyle bakın. Şöyle çapraz. Şu şekilde çapraz gelecek şekilde şuraya yapıyorum. Buraya bakın bir alt sırası oluyor bu da. bir, iki, üç. Üçüncü sıranın üstünden batacağım arkadaşlar. Bir alt sırası gibi olacak. Şöyle düzleyeyim. Evet, buraya yapıyorum. Bir alt sıraya yapmış oluyorum. Şöyle.
Şimdi bakın bunun bu tarafından çıkacağız iğnemizle. Buradan değil, dibinden çıkacağız. Şöyle ön taraftan, kameradan da göremiyorum tam, şöyle tam sapına batıyoruz. Evet. Şöyle yaparsak şu ipimizi fazla sıktırmayalım. Evet, şimdi bunun hizasında arkadaşlar bakın bir iki tane boşluk bırakmışım. bir, iki, üçe batıyorum. Şöyle. Evet. Bakın oldu. Çiçeğimiz hazır. E, bu sapını da uzun buluyorsanız arkadaşlar siz, e, ben dokuz zincir çekmiştim. Bir tanesini dönüşe yapmıştık. sekiz tane yani. Bu, burada dört tane sık iğnemiz var. Burada da dört tane sık iğnemiz var. Uzun bulursanız da bunu daha da kısaltabilirsiniz siz. Şimdi bu ipimizi içeride düğümleyip keselim arkadaşlar. Şöyle iki kere doluyorum. Evet. İpimi de kesiyorum arkadaşlar. Evet, bu kadar. Çiçeğimiz hazır. Bakın arkadaşlar, böyle renk renk yapabilirsiniz. Bu da yeşilimi, e, lilamız. Bakın. Böyle istediğiniz renklerde yapabilirsiniz çiçeğinizi. Bura, e, burayı da yeşil kısmı, taç yapraklarını daha kısa buluyorsanız daha da uzatabilirsiniz arkadaşlar. Ben yeterli bulduğum için böyle yaptım. Bunu istediğiniz yerde kullanabilirsiniz dediğim gibi. İster çıt çıt tokanızın kenarına sık iğne yaparak, isterseniz de şöyle bir zemin hazırlayarak üstüne yapabilirsiniz. Evet, şimdilik çiçeğimi sadece paylaştım arkadaşlar. Bu zaten çıt çıt toka çevirmesini biliyorsunuz. Ee, Bu zemin çalışmasını da zaten biliyorsunuz. Bu kenarları da zaten üç zincir çekerek her sık iğnenin tepesine bataraktan bu fırfırları oluşuyor arkadaşlar. Aynı çiçeğimizin bu kenarında yaptığımız gibi burada dört zincir çekip her trabzana batmıştık. Bu kenarında da üç zincir çekip her trabzana batıyoruz arkadaşlar. Aynı mantık. Bunu da zemin çalışmasında daha önceki videolarımda paylaşmıştım zaten. Oradan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Kolay gelsin.